Herkese merhaba. Ben Şeyda.
Abi hanımcılık hep kazanıyor ya. Bulaşık yıkıyorum. Sofrayı kaldırıyorum. Sofrayı yapıyorum. Yemek yapıyorum. Kek karıştırıyorum. Bunun adı neydi bilmiyorum da. Bunu yapıyorum.
Hmm. Ay çok kötü. Yakın çekme.
Sevmiyorum ben tat bakmayı ya.
Hı?
Bir şey eksik ama güzel.
Dur bekledi ya biraz. Elini kırarım.
En nefret şey arkadaşlar.
Herkese merhaba. Ben Şeyda. Unutmuşsunuzdur belki. Çünkü bayağıdır gezemiyoruz. Ama bence artık herkes gezemiyor. Hem işte mazot, benzin fiyatları hem ülke sıcak. Herhalde soğuk. Muğla sanırım. Yani ben on birinci yılıma girdim. on ikiye giriyorum. İlk kez bu kadar soğuğunu gördük ve yani dışarı çıkamıyoruz ya o derece. Dedim ki artık bir evde vlog çekelim, bir şey yapalım. Hazır kek yapacaktım. Hadi gel dedim, bunu çekelim, paylaşalım. Hadi gelin birlikte yapalım. Bu arada işte soru cevap ya da bir sohbet de edelim istiyorum. Recep kameranın arkasında ama o da birazdan herhalde katılır bana. Katılmayacak mı? <laughs> Hem birlikte kek yapalım hem de sohbet edelim. Belki sevilirse işte ben zaten böyle artık ilişki kanalı gibi ya da işte ev hallerimiz, ne yapıyoruz, nasıl işte okula gidiyoruz, okuldan geliyoruz, özel dersler, o hani nasıl işliyor günümüz falan, bunu da paylaşıp çek. Çünkü en azından bu bizim kendimize bıraktığımız güzel bir anı. Bu kanal sizinle birlikte. Ee, sevilirse de bu yoldan da karavan yolculuğumuz başlayana kadar bunlarla da böyle bir şeyler çekebiliriz, birlikte olabiliriz. Yani en azından ara vermemiş oluruz buraya. Çünkü biz de burayı çok özlüyoruz. Bizim için de bir bahane bir şey olur burada olmak için. Evet, hadi şimdi başlayalım. Bu arada normal kek değil, ıslak kek yapacağız. Tarifini bir yerde görmüştüm. Çok sevmiştim, sevildi. Tam buğday unu kullanacağım. Maalesef şeker koyacağım. Çünkü e, misafir gelecek, onu yapacak. Ben yemeyeceğim. <laughs> Başlayalım. Şimdi önce dolaptan yumurtamızı alıyorum. Evet. Bir çöp poşeti çıkarmamışım. Onu çıkarayım hemen. Yumurtalar büyükse üç de ideal arkadaşlar. Bu biraz inatçı bir yumurta çıktı. Kırılmıyor ve korktuğum başıma <laughs> geldi. Dur kaşıkla alayım.
Tamam mı? Linç yiyeceğim. Hem de linç yiyeceğim isim kendini çok iyi biliyor. <laughs> Evet, üçüncü yumurtamı kırdım. Ve gelsin dört. Bizim yumurtalarımız biraz minik gibi değil mi? Evet, dört yumurtamızı kırdık. Şimdi bir su bardağı şekere ihtiyacım var. Bu arada bu kaplar çok kullanışlı. Ee, almak isteyenlere tavsiye ederim. V I P Ahmet diye bir e, bu şeyleri satan birisi var. Ben ondan almıştım. Çok memnun kaldım. Bir su bardağı şekerimizi koyduk. Bu ölçü kaplarına da bayılıyorum herhalde. Bunları da internette her yerde artık var. Bulabilirsiniz. Link vermek isterdim. <laughs> Şu link işine bir giremedik Recep ya. Değil mi? Öncelikle bir yediriyorum sıçramasın diye. Hazırsak başlıyorum. Evet, bence bu yeterli gibi. Onun haricinde biraz sohbet edelim. Tabii çok bekletmek istemiyorum. Şimdi bu yumurtalar kabardı. Islak kekin özelliği birazcık e, daha böyle havalı kalsın istediğim için diğer kısmını elimle karıştırarak halledeceğim. Çünkü havası sönsün istemiyorum. Bu çırpılmada biliyorsunuz yumurta biraz daha kıvam alıyor. Şimdi ben bir hemen ne alacağım? Süt eksik. Sütümü alayım, yağımı alayım, onları halledelim. Evet, bunu yaparken de biraz sohbet edelim. Şimdi e, tabii ki konumuz karavan arkadaşlar. Ne zaman olacak, nasıl olacak merak ediliyor. Haklısınız. Biz de merak ediyoruz. E, aslında malzemelerimiz, işte su tanklarımız, yalıtım malzemelerimiz, güneş paneli, her şeyi aldık hazır. Ama hava şartlarından dolayı bir türlü fırsat olup bulup gidemedik yani. Soğuk çünkü. Bu işte dışarıda olan bir iş ve bizi hani bu anlamda yoracak bir işte, soğuk anlamında. E, tam bu hafta niyetlendik. Hadi gidelim. Soğuk hani şey olsa da yine bir şeyler çıkaralım, bir şeyler yapalım. Ve arkadaşlar maalesef arabanın kalorifer peteğinde bir sıkıntı oluşmuş. Kalorifer peteği mi deniyor <laughs> bilmiyorum da o hazneden su kaçırıyor ve arabanın içine su akıtma gibi bir sorun var. Biz zaten arabayı aldığımızda bir ilk rutubet vardı. Değil mi? Ben öyle hatırlıyorum. Sonrasında işte tabii bu koşturmadan işte onu o kadar da şey yapmadık, önemsemedik. Hatta farkına varmadık. Çünkü çalışmadı. Öyle bir klima ya da şey bir durumu da olmadı.
Şimdi sürekli orada e, geçen aküsü bitmişti biliyorsunuz soğukta. Onu şarj ettikten sonra babamız her gün çalıştırıyor arabayı. O da bir fark etmiş. Hatta Recep işte koltukları söktüğümüzde falan da orada bir su olduğunu fark ediyor ve işte şimdi maalesef onu yaptıracağız. Ekstra bir masraf o çıktı. Bu da arkadaşlar öyle küçük ya da ucuz yollu bir şey değilmiş. Hatta Muğla'da gerçekten kızıyorum Muğla'ya bu anlamda. iki buçuk üçe kadar değil mi? Öyle bir şey istediler fiyat. iki buçuk üç bin arkadaşlar. Ama biz tanıdıklar bir şeyler sayesinde yatağında sanayide bir abi bulduk ve sadece zaten bu işleri yapan. O yapacak. Pazartesi işte Recep herhalde derslerden fırsat bulursa gidip ilk işimiz onu yapmak. bin beş yüzde sanırım anlaştı. dokuz yüz işçilik alırım demiş. Allah razı olsun. <laughs> Yani iki buçuk üçlerden sonra bin beş yüz biraz daha tabii şey geldi. Yani gelmek zorunda, yapacak bir şey yok. Çünkü her ağzını açan biliyorsunuz. Bir şeyler yaptıran varsa, işte alan, giren, bu işlerde olan varsa da hep piyasalar zaten sürekli değişiyor. Bunu da biliyorsunuzdur. Onun harici herhalde bir gün kalacak. Biz bu işi bin beş yüze yaptırdık. Ama şimdi insan diyor ki yani o yapacağım bin beş yüz liraya işte biz bir tuvalet alma düşüncemiz vardı. Bu ayki maaşımızdan kalanla arabanın tuvaletini alacaktık. Biraz onu erteleyeceğiz. Onu artık Mart, Nisan maaşımıza kalıyor değil mi? Ya Haziran olmaz, Temmuz olur. Tabii ki can sağlığı. Bunların başta çıkması da güzel. Hani ben buna inanıyorum. Çünkü yola çıktığımızda ya da o düzeni sağladığı ya da karavan yaptığımız zaman böyle bir sıkıntılarla karşılaşsaydık o daha çok üzülürdük. Çünkü geri dönüş yok ya, her şey sökülmek zorunda falan kalırdı. Yaptıracağız ya. Yani bunu sonuçta biz bu yola girdik. Geri dönüş yok. Her şeyi sıfırdan gibi. Zaten benim hayalim de o, oydu yani o yönde. Aynalarına kadar her şeyini e, bittikçe yavaş yavaş en baştan hani yaptırmak. Tamamen bizim el emeğimiz, istediğimiz gibi bir şey olsun istedik. Allah zor arkadaşlar Türkiye'de <laughs> yaşamak. Bu hale, bu şeye düştük diyelim diyoruz. Ama inanıyoruz ya, düzelecek her şey. Çünkü inanmak, inanmak gerek ya. İnanmazsak zaten işte değil mi, bir yaşam amaç şeyi oldu. Olmaz yani. Yaşanmaz, umutsuz. Öyle diyelim. Belki işte yollarda büyüyecek ailemiz. Hem sizinle hem bizim ailemiz. Öyle de planlarımız var. Bilenler arkadaşlarımız bilir. <laughs> Aracı aldığımızda biz mazot sekiz liraydı. Hatta iki yüz elli liralık biz bir mazot aldık ilk aldığımızda Denizli'den buraya gelirken. Zaten şey ibre oynamadı. Hatta şaş-, şoka girmiştim ben. Çünkü bizim araba, arabamız küçük Yaris. Hani o beş yüz altı yüze şu anki şeyle doluyor. Ama bu kurla şu an yirmi lira mazot. Ee, bir depo fullese korkmuyor değilim.
Şimdi fırınımızı da ayarlayalım. Önceden ısınsın. Hafifçe. Vallahi hem yapıp hem çektik. Umarım bir şey unutmamışımdır herhalde. Sütünü koyduk, yağını koyduk, kek ununu koyduk, kabartma tozunu koyduk, şekeri koyduk. Kakao. Tamam ya. Kek işte. Şimdi fırına gitsin. Evet. Birazdan da sosunu hazırlarız. Artık çok da bir şey kalmadı. Ay akşam bir şey çöktü. Bu ara uyku düzenim çok kötü ya. Havalardan. Dolunay, dolunay var mı ya? Ne zaman dolunay? <laughs> Sanki öyle bir şey gördüm Instagram'da ama. Ee, böyle şiş uyanıyorum. Size doluyor mu gözlerim şiş? Zaten şu an tipim nasıl bilmiyorum da ev hali artık. Ee, bir de okul yoğundu bu hafta. Çok şükür atlattık. Hmm. Bizim karavan sürecimiz böyle. Recep sen de gel ya. Tek başına olmadı bu. Az iki seninle uğraşayım şöyle. Buradan uğraşamıyorum, sataşamıyorum. Böyle tek kaldım. Ee, olmadı bu, gel. Hadi orayı sabitle onu. Hadi ben seni çekeyim o zaman. Evet evet. Sos tenceremi aldım geldim. Recep hadi gel. Koyduk kameraya. Şimdi Recep de gelsin. Yalnız olmuyor ya.
Gördünüz mü arkadaşlar, yapamadım. Evet arkadaşlar, ben çok dahil olmak istemedim çünkü Şeyda'nın mutfağı olsun bu. Refika mıydı, Raika mıydı, kimdi o?
<laughs> Harika.
<laughs> Söyleyeyim, eğer olur da tutarsa, yani tutarsa dediğim üç beş böyle bizim için çevrenin yorumları önemli. Ee, güzel yorumlar alırsak mutfak sohbetleri diye bir seri başlayabilir. Ee, hem karavan yapım süreci hem bu bence devam eder. Şeyda'nın da söylediği gibi karavan süreci biraz sancılı. Sağ olsun yine destekçi arkadaşlarımız var, destek çıkan arkadaşlarımız var. Hatta hiç tanımadığım, bu karavan sürecini tanıdığım arkadaşlar e, bize moral veriyor. Hani e, olacağını, e, bu işlerin bir zaman sonra daha da hızlanacağını vesaire vesaire e, söylüyorlar. Ama işte Şeyda'nın da söylediği gibi olmasa iyi olurdu o masraf. E, çünkü ben onunla mesela tavandan bir kısmını hallederdim diye düşünüyorum. E, sağlık olsun.
Evet şimdi sos yaptık. İçinde ne mi var? Süt, şeker, kakao. Kakao. Bebeği bunu indirmezsen çalışmaz. Azıcık da sıvı yağ koyuyorum.
Bunu ben, bu biraz parlatsın diye. Zaten içerinde vardı ama sos olarak parlatsın diye. Ee, şu an yağ altın değerinde bir şey ama ben bunu yemeyeceğim. Recep bu tatlıyı çok seviyor. Evet, çok oldukça basit bir tatlı arkadaşlar. Böyle misafir geldiğinde <laughs> genelde hemencik yaptığım bir tatlıdır kendisi. Recep'ciğim şimdi e, kameraları oynamayalım. Gelip sen lütfen bunu karıştırmaya devam et.
Kaçış yok arkadaşlar. Yapıyoruz. Evet, e, hanımcılar, hanımcı erkekler. <laughs> Abi hanımcılık hep kazanıyor ya. Bulaşık yıkıyorum. Sofrayı kaldırıyorum. Sofrayı yapıyorum. Yemek yapıyorum. Kek karıştırıyorum. Bunun adı neydi bilmiyorum da. Bunu yapıyorum. Süpürüyorum da. Git. Süpür. Geçen hafta
Hanımcılık kazanacak arkadaşlar.
yani
Kekimiz oluyor, çok güzel.
ee, öyle yani ben mutluyum yani. Bu şikayet gibi algılanmasın.
Ailemizin amarat kızı ne yaptı?
Karıcığım benim. Bakayım. Ne baba dur.
Hmm. Ay çok kötü, yakın çekme. Şey yaptım. Ne bunun adı? Mercimek köfte. Hmm. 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 Recep tadına bir baksana, güzel mi?
Ya ben işte sevmiyorum ben tat bakmayı ya.
Hı?
Bir şey eksik ama güzel.
Limon vereceğim üstüne.
Ha, limon eksikmiş, tamam.
Şimdi dur, bekledi ya biraz. Elini kırarım.
En nefret şey arkadaşlar.
Evet, kameralara oynama lütfen. Yağı uzatır mısın?
Bir şey kabul et. Ben varken kamera video güzel olacak. <laughs>
Yağı verir misin?
Ya bitti, neyini veriyorum? Yok bunda.
O değil.
Hı.
O yağ.
Anam bu taşıyor. Huu.
Ee, boşuna karıştır demedim. Tamam, o oldu, bırak.
Oldu mu bu? Kapatayım mı?
Ah, çok ağır. Tamam, bunu koy aşkım. Thank you. Geldi.
Gergin mi değil mi?
Gergin değil.
Neyse. Ben kulağımı elledim. Şimdi Soner Hoca görür bunu. <laughs> Ben gideyim.
Git elini yıka. Ben de tadına baktım ama ağzıma değdirmedim. Ee, geçen benim bir bıçakla yaptığım hamburger çok e, mevzu bahis olmuştu. Saygılar Soner Hocam. Ee, sağ olsun ilk izleyenlerdendir kendisi. <laughs> Hatta öyle diyor ya. İlk ben izledim. Evet, arada yorumlarınızı da bekliyoruz. Şu sıkma işini hiç beceremiyorum.
<laughs> Bak bir göstersem ya ya.
Ee, benimki ee, neye benzedi bilmiyorum.
Ulan kamera arkasında kalayım dedikçe önüne geçer oldu.
Çok değişik bir şey oldu bu. Bir de bu niye yapıştı ya?
Yağ az oldu.
Ee, Recep'in ablasına özendim. Ablacığım. Sen gibi yapayım dedim. Yeğenlerime bir içli köfte. Ne bunun adı?
Nerede?
Mercimek köfte yapayım dedim ama sıkış.
Sıkışa bakın arkadaşlar.
Sıkıl büyük mü yapıyorum?
Evet, çok büyük yapıyorsun hem de. Bunu nasıl, hangi maydanoza koyacağım bunu? Şey, <laughs> marula koyacağım bunu.
Marul.
Çok büyük ya.
Ha böyle.
Şuna bak.
Tamam, şöyle mi?
Şunları küçült bak.
Recep keke bakar mısın? Çok güzel koktu. Ben de isterdim Cansu Dere gibi şöyle telefonumu bir tuşa basıp kekim çırpılsın, kekim pişsin, çamaşırlarım yıkansın. Ondan sonra Sadakatsiz dizisini izleyenler bilir. Biz de bir boş reklamı çekelim. <laughs> O neydi? Neyin reklamı o?
Siemens.
Siemens. Tamam, kekimiz harika görünüyor. Siz de gördüğünüz üzere bitiyor. İşte böyle arkadaşlar. Ee, çok tutma beni Recep'ciğim. Misafir geliyor. Herkese iyi seyirler. Canı çeken varsa koşsun gelsin. Şöyle döküyorum valla.
Hmm. Yes. Üzerine Hindistan cevizi ve servis hazır. Ve mini kıyım, mini sıkım mercimek köftem.